Merhaba değerli motosiklet kullanıcıları. Bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlerle sistemli sürüşün kalan aşamaları olan hız, vites ve ivmelenme konularını işleyeceğiz. Önce sistemin aşamalarını hatırlayalım. Bilgi, konum, hız, vites, ivmelenme. Bir önceki videoda, bilgiyi nasıl alacağımızı, bu bilgiye göre yolun neresinde konumlanacağımızı işlemiştik. Bu videoda ise, sürüşün durumuna göre hızımızı nasıl ayarlarız, hızımıza göre hangi vitesi seçeriz ve son olarak ivme arttırmayı ve ivme azaltmayı nasıl yaparız, bu konuları işleyeceğiz. Unutmadan eklemek istiyorum. Şu an izleyeceğiniz video, geçici olarak trafiğe kapatılmış, iki yönlü karayolunda çekilmiştir. Bu sebeple hız, vites ve ivmelenmeyi gösterebilmek amacıyla, karayolları trafik kanununda belirtilen hız sınırları dikkate alınmamıştır. Sistemin üçüncü aşamasıyla devam ediyoruz. Üçüncü aşama hız. Hız kavramının güvenli sürüşteki karşılığı, kendi şeridinde, önünde açık ve engelsiz bir mesafede, durabileceğin kadar hızda olmalısın. Bu aynı zamanda, temel güvenlik kuralıdır. Hızın, karayolları trafik kanunundaki karşılığı ise ekranda göründüğü gibidir. Tabii ki burada önceliğimiz, karayolları trafik kanunudur. Sistemin dördüncü aşaması, vites. Güvenli sürüşteki vites kavramının karşılığı, gazı açtığınızda hızlanabileceğiniz, gazı kapattığınızda yavaşlayabileceğiniz viteste olmalısınız. Vites aralığı motosikletten motosiklete değişiklik gösterebilir. Motosikletin tork değerine göre vites yükseltme veya düşürme aralığını seçebilirsiniz. Şu an videodaki motosiklet maksimum tork değerine altı bin devirde ulaşmaktadır. Sizler de kendi kullandığınız motosikletin teknik değerlerine göre vites değiştirme aralığını belirleyebilirsiniz. Vites ile ilgili diğer detaylara video içerisinde yer vereceğiz. Sistemin beşinci ve son aşaması ivme. Genel olarak ivme, hızın arttırılması veya azaltılmasıdır. Sistemli sürüşte, ön arka fren yaparak, gaz kapatarak veya vites düşürerek ivme azaltılır, gaz açarak da ivme arttırılır. Doğru ivme arttırma ve azaltmanın detaylarına, video içerisinde yer vereceğiz. Ekranda göreceğiniz, küçük video sekmelerinden bahsederek başlayalım. Vites yükseltildiğinde, vites düşürüldüğünde, ön veya arka fren yapıldığında, İvme arttırılması istendiğinde bu küçük video sekmelerini göreceksiniz. Bilgiyi de verdiğimize göre şimdi sürüşü değerlendirebiliriz. İkinci viteste hızımızı düşürmeden viraj çıkışına kadar devam ediyoruz. Çıkışı gördün, gaz ile ivmeni arttır. Hemen ardından hızına uygun vitesi seç. Hızın arttı, doğal olarak yine hıza uygun vitesi seçmelisin. Şimdi önünde bir sağ viraj görünüyor. Hızın ve vitesin bu viraj için uygunsa, hızı sabit tutacak şekilde virajı tamamla. Unutma, viraj içerisinde fazla gaz açarsan karşı şeride taşarsın. Gazı kapatırsan da motosikletin içe kapandığını görürsün. Bu sebeple hızını koruyacak bir gazla devam et. Sistem moda mod giden bir kurallar bütünü değildir. Sistemin aşamalarını işletme kuralını belirleyen bilgidir. Her yeni bilgide sistemin ihtiyaç duyduğun aşamalarını sırayla işletirsin. İleride bir sol viraj bilgisi geldi. Şimdi hızını ve vitesini bu viraj için ayarla. Hızını fren ile düşür ve yeni hızına uygun vitesi seç. Çok güzel gidiyoruz. Hızımız viraja uygun. Bu hızı koruyarak virajı tamamla. Çıkışı gördün, gaz ile ivmeni arttır. Hızın arttı, vitesi yükselt. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Viraja hızımızı ayarlayarak girdik, hızımızı koruyarak virajı tamamlayacağız. Çıkışı gördün, gaz ile ivmeni arttır. Çıkışı gördün, gaz ile ivmeni arttır. Sürüşü canlı tutmak için yola uygun bir şekilde ivme arttır veya azalt. Monoton bir sürüş, seni hataya iter. Hızın arttı, vitesi yükselt. İleride bir sol viraj ile park halinde duran bir araç var, ivmeni azalt, uygun vitese düş. Hızını koruyarak virajı tamamla. Çıkışı gördün, gaz ile ivmeni arttır. Tehlikeli bir sağ viraj bilgisi geldi. Hızını azalt, bir alt vitese düş. Viraj açılıyor, hıza uygun vitese geç. Çıkışı gördün, gaz ile ivmeni arttır. Vites yükselt. Tehlikeli sol viraj. Hızını ve vitesini viraja girmeden ayarla. Hızını koruyarak virajı tamamla. Çıkışı gördün, gaz ile ivmeni arttır. Vites yükselt. İleride keskin sağ viraj. Hızını ve vitesini ayarla.
Çıkışı gördün, gaz ile ivmeni arttır. Vites yükselt. İleride keskin sağ viraj. Hızını ve vitesini ayarla. Çıkışı gördün, gaz ile ivmeni arttır. İleride keskin sol viraj. Hızını ayarla. Bir keskin sol viraj daha. Hızını ve vitesini ayarla. Sanırım anlaşılmıştır. Yapacağımız güvenli sürüşte ilk olarak, bilgiyi al, yol üzerinde uygun bir konuma geç, hızını ve vitesini şartlara göre ayarla, son olarak da ivmelen. Sistemin aşamalarını böylelikle bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hepinize sistemli, güvenli ve keyifli bir sürüş dilerim.